Şimdi baştaki migreni biliyoruz, baş ağrısı. Gözde migren olur mu?
Gözde migren oluyor. Ben sana kendi geçirdiğim göz migrenini anlatayım. Yaklaşık bir ay önce bir sabah geldim. Tam hasta bakmadan önce işte elim mesaj geldi. Elime telefon aldım, bakıyorum. Telefondaki görüntüler piksel piksel oldu ve böyle kabarmaya başladı. Herhalde dedim gözüm kurudu. Bir açtım kapattım, bir gözyaşı damlattım falan. Ondan sonra yok geçmiyor. Sonra yavaş yavaş odanın yarısı, özellikle şu sağ tarafım komple piksel piksel her yer kabarmaya başladı. Ve ışıklar acayip derecede yüksek gelmeye başladı.
Çok korkutucu.
Disko topu gibi, sanki diskonun içerisindeyim gibi. Tabii o arada mecbur hasta sırada hastayı aldım. Hastam diyor ki gözüm görmüyor. Ben dedim ki benimki de diyorum. Şu anda uçuşuyor. Işıklar çakıyor. Sonra <laughs> beraber ben onu muayene ediyorum ama bakıyorum her taraf ışıklı ve her tarafta bulanık görme. Sonra tabii ben çok korktum. Hemen meslektaşımı çağırdım. Sağ olsun geldi baktı bana, gözümün arkasında bir şey yok. Tabii göz doktoru olmanın şansıyla hemen gittim, testlerimi yaptırdım.
Evet.
Hiçbir şey yok. Sonra bana dedi ki arkadaşım, sen aç mısın? Evet açım. Hemen oradan bir şeyler yedim ve tabii aç gidip kahve içmiştim üzerine. Bir şeyler atıştırınca sonra görmem geri geldi.
Evet.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey geçirdim. Gerçekten doktor olmama rağmen çok korktum. O yüzden göz migreni özellikle ne zaman ortaya çıkıyor? Yorgunsanız, aç karnaysanız, kafein çok tüketmişseniz birden bozuk görmeye başlayıp ve özellikle piksel piksel ve görüntü havaya doğru kalkıyor, üç boyutlu bir hal alıyor ve ışıldamaya başlıyor. Değişik bir deneyim.
Evet.
Bana da güzel bir deneyim oldu diyelim.
Evet.
İnşallah bir daha yaşamam.
Evet. Aç karnına kahve içmeyelim değil mi hocam?
<laughs> Evet, aç karnı kahve içmeyelim. Herkesi uyaralım.